Merhabalar, Damla'nın Mutfağına hoş geldiniz. Bugün tarifimin bir hamur yoğurup üç tepsi malzeme çıkaracağız. Bir tepsi açma, iki tepsi poğaça pizza yapıyoruz. Görüntüsü şahane, çok güzel açmamız olacak. Şimdi tarifime geçiyorum. iki su bardağı ılık süt ılıştırdım. bir su bardağı ılık su, iki yüz milimlik ölçülerle bardak ölçülerim, iki yüz milim sıvı yağı, bir şişe maden suyu iki yüz milimlik, üç yemek kaşığı şeker ekliyorum. bir paket maya, bir bardak un ekledim. Birazcık karıştırıyorum. Mayanın aktifleştirmesini sağladım. altı su bardağı un ekledim. Biraz hamuru kaşıkla toparlıyorum. Hamuru böyle birazcık toparladıktan sonra tuz ekleyeceğim. Tuzu ben maya ile beraber atmıyorum. Daha sonra un ekliyorum. Unu da ekledim. Tuzumuzu, unumuzu ekleyip tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu çok güzel toparlayıp size şimdi göstereceğim kıvamını. Etrafını bir güzel unları kalmasın. Güzel bir şekilde yoğuralım. Ele yapışmayan yumuşak bir kıvam olmalı. Elime hiçbir şekilde yapışmadan çok güzel hamurumu yoğurdum. Üzerini örtüp kırk beş elli dakika mayalandırmaya götürüyorum. Mayalandı hamurum, çok güzel kabardı. kırk beş elli dakika sonra mayalandı hamurum. Gazına şimdilik mayanın kokusunu çıkması için hamuru birazcık bu şekilde toparlıyorum. Şimdi bezeleri yapmak için parçalar alıyorum hamurdan. Bezelerimi elde edeceğim.
Ben küçük bezeler elde ettim. Çok büyük bezeler olmasın. Mayalanacak çünkü açmamız. Çok büyük olur yoksa. Hamurları bu şekilde açarak, elimize düzelterek, elimize bası uygulayıp bu şekilde düzeltiyoruz hamurumuzu. İsterseniz bu şekilde merdane ile de yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Elinizde çok güzel bası uygulayarak hamurunuz zaten elinizin altında açılacak. Tüm hamurlarımı ben bu şekilde açtım ve yağlamaya başladım. Ben yüz elli gram tereyağı kullandım. Siz isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Oda sıcaklığında yumuşak olan margarin, tereyağı fark etmez. Oda sıcaklığında olması yeterli. Rulo yaparak şeklini veriyorum. Bu şekilde saracağız. Hepsini bu şekilde hazırlarım. Hepsi hazırlıyorum. Bu şekilde şeklini vereceğim. Son hamurum. Çok güzel açılıyor zaten. Dokunduğunuz gibi hamur elinizin altında kayacak. Hamurun bir diğer ucunu bir diğer ucunun içerisine yerleştiriyoruz. Şeklimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Bu şekilde oluşturuyoruz şeklimizi. Tüm hamurlarımın hepsi bitti. Tepsi mayası yapacağız. yirmi dakika tepsi mayası için üzerini örtüp kenara kaldıracağız. Tepsi mayasını kesinlikle uygulamanızı tavsiye ediyorum. Tepsi mayası yapıldığı zaman açmalarımız daha güzel, daha e, yumuşacık oluyor. Pufidik pufidik kabarıyor. Şimdi pizzaların için şekillerini vereceğim. Bezelerimi elde ettim. Ortalarına bası uygulayarak, sadece orta noktalarına baskı uygulayarak birazcık açıyorum, tepsime alıyorum. Aralıklı olarak tepsimize dizmemiz gerekiyor.
Tepsime tüm hamurları bu şekilde bası uygulayarak yerleştirdim. Sucuk, kaşar, zeytin, biber, istediğiniz malzemeyi, dilediğiniz malzemeyi kullanarak pizzanın malzemesini bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben elimde kaşar, sucuk, zeytin ve biber var. Çocuklarım da bunları yiyor. Ben de bunlardan ekledim. Kırmızı biber, domates, mısır, istediğiniz, dilediğiniz malzemeyi bu şekilde oluşturabilirsiniz. Tüm malzemeyi yerleştirip elimle birazcık baskı uygulayarak malzemelerin kabarmamasını sağlıyorum. Hamur mayalandığı zaman sucuklar düşer. Düşmesin diye hamura yerleştiriyorum bası uygulayarak. iki tepsi pizza poğaçamız. Malzemeleri yerleştirdik. Şimdi kenarlarına yumurta sarısını süreceğiz. Ben iki tane yumurtayı çırptım. üç tepsi malzememe yetecek, yeterli gelecek iki yumurta. Tüm hep kenar noktalarına bu şekilde yumurta sarısını sürüyoruz. Ben beyazıyla beraber kullandım. Siz isterseniz sadece yumurtanın sarısını kullanabilirsiniz. Hamurların kenarına kalan açık taraflarına yumurta sarısını sürüyorum. yüz seksen derecede, yüz doksan derecede altı üstü fanlı ayarda pişireceğim. Süre tutmuyorum ben. Altı üstü pişene kadar bu şekilde pişirdim. Ben tepsi mayası pizzalarda uygulamadım ama açmamda uyguladım. Siz isterseniz pizzanızı da tabii ki tepsi mayası yapabilirsiniz. Pizzalarım ve açmam çok güzel oldu. Şimdi size çok yakından gösteriyorum. Yumuşacık pufidik açmalarım oldu. Kanalıma abone olup bildirim zilini tüm olarak açarak bana destek verebilirsiniz. Çok sevinirim. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Açmam ve iki tepsi pizza poğaçam çok güzel oldu. Siz de tarifimi deneyip benimle yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.